Vaskülit hastalığı ile ilgili bölgede ilk kez enine boyuna vaskülitler bilimsel toplantı düzenlendi.
Onun için ben burada gençleri görünce de çok çok mutlu oldum.
Medical Park Gaziantep Hastanesi'nde düzenlenen toplantıda vaskülit hastalığına dair uzman isimler tarafından sunumlar yapılarak hastalığın teşhisi, tedavisi ve neden olan etkenler ele alındı.
Bu arkadaşlarla beraber, belki de sizlerle beraber tanı koyduğumuz, takip ettiğimiz birkaç hastayı da sizinle paylaşacağım.
Toplantıda uzun süredir devam eden kovid on dokuz hastalığının kan pıhtılaşmasını arttırdığı için hastalığa yakalanan ve hastalığı atlatan insanlarda inme, damarlarda hasar, böbrek yetmezliği, beyin kanaması gibi hastalıklara yol açabileceği belirtildi.
Bu özellikle serebral amiloid anjiyopati açısından oldukça değerli bulgular.
Medical Park Gaziantep Hastanesi Radyoloji uzmanı Profesör Doktor Akif Şirikçi inmenin daha çok gençlerde görüldüğünü ifade etti.
İnme günümüz toplumunun çok büyük bir sağlık problemi. Özellikle belirli yaşlardan sonra sık karşılaştığımız önemli ölüm ya da yaşayan insanlarda bağımlı olma nedeni. Ancak bu genelde yaşlıların hastalığı olarak öngörülüyor, düşünülüyor ya da insanlar yaşlandıktan sonra böyle hastalıklarla karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Ama biz günlük uygulamalarımızda olayın genç hastalarda da sık görüldüğünü, özellikle genç yaşlarda böyle inme olduğunda ciddi bir toplumsal sağlık problemi ve ülke ekonomisini ilgilendiren boyutlarda olduğunu görüyoruz. Bugün bu e, toplantıda bölgesel olarak özellikle genç hastalarda inmenin ayrıntılı olarak nedenleri, tanısı, tedavisini değerlendireceğiz.
Şirikçi, kovid on dokuza yakalanan ve atlatan kişilerin konuşma güçlüğü, el ve ayaklarda kuvvet kaybı, yüzde simetri bozukluğu ve anlamada güçlük gibi belirtilerin oluşması halinde sağlık merkezlerine başvurmalarını önerdi.
Covid biliyorsunuz aslında sadece bir solunum yolu hastalığı değil, sistemik olarak çok birçok probleme neden olduğunu hem görüyoruz hem de yeni yeni yayınlarla öğreniyoruz. Bugün burada Covid'in neden olduğu, aslında pıhtılaşmayı artırıcı etkisiyle neden olduğu inmenin yanında damarlarda vaskülit dediğimiz damarlarda iltihap oluşturarak, daralmaya neden olarak inme ya da beyin kanaması ya da böbreklerde hasar oluşturup böbrek yetmezliği oluşturabileceğini olgularla tartışacağız.
Görüntüsünde iskemik penumbranın geniş bir şekilde e, olduğunu görüyoruz.